Seyyar satıcıların yer kavgasında tekme ve tokatlar konuştu. Bursa'da seyyar satıcılar arasında iddiaya göre yer yüzünden tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavgaya karışan bir kadını sakinleştirmek o kadar da kolay olmadı. Eline geçirdiklerini fırlatan kadın ortalığı birbirine kattı. Çevredekilerin müdahalesi de tarafları ayırmaya yetmedi.
Fayton, binek at temin edilir de. Düğün ve cemiyetlere fayton ve binek at temin edilir.
Tarafları sakinleştirmek polis ekiplerine kaldı.
Faytoncu Coşkun. Düğün ve cemiyetlere binek, at ve fayton temin edilir.